Organizasyon gibi duruyor aslında ama.
Evet.
Bir, enerji, işte bioenerji ile belki ilk defa konuşan isimler var ama bu frekansı yükseltme noktasında öneriniz nedir Türk toplumuna?
Hı hı. Evet. Şimdi şöyle bir şey, enerji, evet, enerji frekansını yükseltmek için aslında birçok yöntem var.
Bana bakarak cevap verirseniz sevinirim. Hı hı.
İlk olarak öncelikle bizlere gelip seans almalarını önereceğim. Çünkü bizler insanların frekanslarını ne şekilde nasıl yükseltebileceklerinin ipuçlarını veriyoruz ve aslında reçetesini veriyoruz kişilere.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir.
Duydun mu?
İkincisi de bireysel çalıştığımız için
Tamam. Bundan sonrakinde
Hı hı.
kendilerine en çok ne iyi gelir?
evet.
Hı hı.
Çünkü şöyle düşünün,
Şimdi şöyle söyleyeyim ben bir parantez. Bugünkü sponsor firmalarımız bize maddi olarak destek veren firmalar.
yoga yapmak insanlarda enerji alanını çok yükseltir ama hiperaktif olan bir kişinin yoga yapması onun enerjisini daha çok düşürür.
Hani böyle geceler biliyorsunuz bazı bir
Hı hı.
Bunun gibi düşünün.
hani maddi gider oluyor.
Yani dua etmek, kitap okumak, yürüyüş yapmak, birine adres tarif etmek daha enerjimizi yükseltebilecek aslında etkenler.
Bu giderleri sadece karşılayacak fiyatlar veriyoruz. Hani kar marjı yapılan bir şey değil.
Ama dediğim gibi doğru olan kısmı bulmak için profesyonel bir yardıma ihtiyaçları var.
Yani bir dahaki sefere tabii ki tabii ki yaparız.
Peki Manavgat'ta doğru adres kim?
Bunu da biz sağlıyoruz.
Yok yok estağfurullah yani
Manavgat'ta doğru adres derseniz Esra İçgöz. Sevdiğim dostumdur, arkadaşımdır kendisi. Onun dışında şimdi ne tarz biliyor musunuz?
Ne tür sorunlar için çözüm önerisi üretebiliyor?
Aslında kişinin mutsuzlukla geliyor kişiler bize ilk etapta.
Hı hı.
Huzursuzluk ve mutsuzlukla geliyor. Daha sonra hayatlarındaki her şeyin ters gitmesi.
Hı hı.
Çünkü enerji alanı düştüğünde bakın hayatınız tamamen öyle bir hale gelir ki hiçbir şey yerine oturmaz.
Buyurun gelin. Tabii ki buyurun gelin. Muhakkak önceden haberim olsun. Sen bana medya grubun genel müdürüyüm ayrıyeten.
Puzzle gibi düşünün hayatınızı. Puzzle gibi eksikler olur. Bizler de onlara o eksikleri neyle tamamlayacaklarının formüllerini veriyoruz.
Yine program prodüksiyon amirliği de yapıyorum ben firmamızda. Ayrıca radyo programı da yapıyorum.
Çünkü bütün hayatımız puzzle gibi.
Böyle şeylerden önceden haberdar olursan
Şimdi bazı insanlarda sevgi eksiktir. Bununla alakalı frekans eksikliği yaşar. Ama bir diğer kişi de başarısı eksiktir.
öğrencilere
Hı hı.
Onunla alakalı frekans eksikliği yaşar.
532 yazabilirsin.
Bunları tamamlamak gerekiyor. Ama dediğim gibi doğru şekilde.
120 2003.
Tamam hocam. İki sorum var.
Tabii ki de.
Birlikte cevap verirseniz. Ne kadar sürer bütün bunların çözümü?
Evet, Manavgat Medya Tarih olarak kaydederseniz.
Çok pahalı bir şey midir bu?
Şimdi şöyle sondan başlayayım. Pahalı bir şey değildir. Şimdi bunu arkadaşlarımız kendilerine göre fiyatlar belirtiyorlar ama yani kişinin kendine göre fiyatlandırması var diyebilirim.
Tabii tabii beni yarın gün içerisinde ararsanız ben iletişime gelirim.
Ama pahalı değil, asla değil.
Hem detaylı
Hı hı
Öyle düşünün bunu.
görüşelim.
hı hı
Daha teferruatlı konuşabiliriz.
Yani çok büyük bir paralara gerek yok. Bunu en alt kesimdeki olan bir öğrenci diyelim.
Haberleşelim yani. Yani ben size 12'den sonra telefon bekliyorum.
Bir öğrenci dahi bunu karşılayabilir. Ya da üst düzeydeki. Yani bunun aslında değeri parayla ölçülmediği için bu cümleyi kullanıyorum. Hani bana sorarsanız benim için 5 TL de değerli.
12'ye kadar canlı yayındayım ben sabahları.
Çünkü önemli olan nedir biliyor musun? Kişiyle olan paylaşım frekanstır. O 5 TL benim için çok daha büyük bir ücrete tabidir.
12 bir arası olabilir. Evet.
hı hı
Evet, evet.
Yani bu tamamen kişiyle özdeşme olması lazım.
Tamam, 12 bir arası yarın bana uyarsın.
hı hı.
Yine görüşürüm ben sizinle.
Sürece gelince en az biz hani seans olarak soranlar için söylüyorum.
Daha detaylı, teferruatlı konuşuruz. Daha sonra çayımızı yudumlayarak.
Tamamen kişiyle alakalıdır. Bizler bunu diyemeyiz. Yani 10 seans, 20 seans geleceksin değil.
Ben teşekkür ederim.
Ama şunu söyleyebilirim.
Çok memnun oldum.
İlk seansta her şey farkındalığın ötesine geçiyor.
Tekrardan çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bir seans bile yeterli gelebiliyor.
Evet.
Bir seanstan kasıt yarım saat mi, bir saat mi?
Yani şöyle söyleyeyim, ben kendim olarak anlatacağım bunu. Benim 3 kısım giriş, gelişme, sonuç şeklinde çalışıyorum ben. 45 dakika.
Hı hı.
Yani ilk önce bir tespit yapıyorum.
Hı hı.
Kişide nerelerde frekans eksikliği, enerji alanında eksikler var diye. Daha sonra da o bölgelere temiz enerjilerle göndererek yükseltmeler sağlıyoruz.
Hı hı.
Sonuç kısmında da kişinin kendi enerjisini nasıl yükseltebileceğinin formülünü veriyoruz.
Çok özel mi olur bilmiyorum ama çok ticari mi olur bilmiyorum ama bu akşam da enerji dağıttınız.
Estağfurullah, hayır olmaz. Evet, bugün öyle bir, evet, küçük bir frekans yaptık.
Bazı hareketler yaptınız.
Evet.
Bu gece, bugün vermiş olduğunuz eğitim sizin sektörünüz mü diyeyim? Yani bu anlamda ne ifade ediyor? Toplum aslında sizin vermiş olduğunuz eğitime çok uzak mı?
Şimdi şöyle, evet.
Çok yakında değil ama onu biliyorum.
Şöyle bir şey, evet. Yani 2015 yılından beri bioenerji kabul görüyor ama ben dediğim gibi ben aslında şifacıyım. İkisini birlikte bioenerji ve şifayı harmanlayarak esmalarla, dualar, çünkü dua en büyük enerjidir.
Hı hı.
Bunlarla birleştirerek bir çalışma sağlıyorum. Evet, bugünkü seminerimizde de aslında kişilere enerjiyi tanıtmak için küçük bir ipucu verdim diyebiliriz. Yani avuçlarını açtırdığımız zaman onların avuçlarına enerji, ufak bir enerjiyi düşünün, hediye ettim.
Hı hı. Hı hı.
Ve o enerji onlarla bir hafta kalacak.
Hı
Çünkü neden biliyor musunuz? Temiz enerji olduğu için. Çünkü enerjilerimizi kirleten içsel ve dışsal sebepler var. Biz kendimiz kirletiyoruz enerjimizi.
hı.
Ama biz şifacılar bunu tamamen temiz enerjiyle yüksek frekansta çalıştığımız için bunu paylaşabiliyoruz.
Okey. Aykut Bey, sordum o referans şey konusunu ama özel bir sorunuz var mı sizin?
Tabii ki de sorularınızı alabilirim.
Çok merak ediyorum.
Ya burada frekansı yükseltmenin en etkili yolları meditasyondur diye geçiyor ama sizin tavsiye edeceğiniz bir
Evet.
Şöyle gelsene Aykut.
şey var mı?
Şimdi şöyle bir şey.
Kameraya doğru bakarak cevap ver lütfen.
Şimdi bakın meditasyon, evet meditasyon nedir? Düşündüğünüzde mesela sizin için meditasyon ne ifade ediyor? Öyle diyelim.
Ruh, beden, zihin birlikteliği.
Çok güzel.
Evet.
Şimdi zaten bakın bizim çalıştığımız iç beden dediğimiz iç beden var, enerji bedeni var. Bizler ne yapıyoruz? İç beden ve enerji bedenini birleştiriyoruz. Hani dedik ya düşüncelerimizde enerji, varoluşumuz enerji. Bizim hücrelerimiz bile belli enerjilerle çalışıyor vücudumuzda.
Hı.
Bundan dolayı hepsini uzlaştıramayız aslında. Ama biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Diyelim ki bir kişide enerji alanlarında dedik ya tıkanıklıklar var, eksilmeler var diye. O eksilen yerlere takviye sağlıyoruz. Hani bu da ne yapıyor? Şimdi şöyle düşünün. Bedeniniz sağlıklı olması ruhunuzdaki enerjiye bağlı aslında.
Peki çakraların herhangi birinin blokaj veya tıkanıklık olmasıyla frekansın düşük olup mesela kişinin arzu enerjisinde veya korku enerjisinde olmasının arasındaki fark.
Hı hı. Evet. Evet. Var.
Nedir yani?
Şimdi şöyle düşünün. Hani biz de şöyle anlatayım ben size. Bizim mutluluğa ulaştıran 7 tane yol var. Bu 7 tane yol bizim vücudumuzdaki çakra döngüdür, dönüşmektir.
Evet.
Letaif olarak da tasavvuf filminde de letaifler dediğimiz nokta. Şimdi bunların hepsinin manası var. Baş bölgemiz nedir? Düşünce.
Evet.
Burayı biz yükseltirsek kişinin hayata bakış açısı ve işinde, yani şöyle düşün, küçük bir işletmesi vardır ama bu alanı biz yükselttiğimizde zincirlere dönüşür.
Taç çakra.
Taç. Şimdi şu kısım görecelidir, inançtır. Kendine inanırsa kişi her şeyi başarır. Şimdi bunun gibi sıralamalar vardır. Kök çakra. Evet, kök çakra bizim hayata karşı istek noktamızdır. İsteme merkezimiz. O yüzden şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Sizin neye ihtiyacınız olduğunu belirlememiz lazım. Mesela şöyle düşünün. Karnı aç olan iki insan vardır. Gelmiştir. Yemek yiyecek. Ama bir kişi köfte ister. Onun eksiği odur. İstediği çünkü. Diğer kişi de kuru fasulye pilav yer.
Evet.
Yani bunlar nedir biliyor musunuz? Tamamen kişinin neye ihtiyacı olur. Hani vitaminler gibi bile düşünün. Bazı kişinin B12, bazı kişinin D vitamini eksiği gibi. Enerji de böyle bir şey aslında. Yani biz mecburen hani böyle size karşıdan bakıp da size şu enerji lazım deme şansımız yok. Sizi incelememiz gerekiyor.
Anladım. Şimdi enerji frekanslarının düşük olduğu veya enerji çakralarının düşük olduğu bölgeler var.
Enerji alanınıza bakmamız lazım. Hı hı.
Bunun bir de farkları var. Kişinin gitmek istediği yönler var.
Evet.
Yani bilgi açısından, enerji açısından, bolluk bereket açısından gibi.
Düşünce. Hı hı. Evet.
Peki burada mesela çakrada bir dengesizlik söz konusu değil ama yön tayin etmem konusunda nasıl yardımcı olabiliyorum?
Tabii ki de. Şimdi evet, bu da danışmanlık kısmı oluyor. Hani biz dedik ya enerjiyle bakıyoruz diye.
Evet.
Şimdi yön tayin etme kısmı sizin şu üst bölgedir. Boyun üstü. Bu kısımlar farklıdır. Yani sizin tamamen karar mekanizmanız. Yani kararsızlık yaşıyor ya kişiler mesela şunu mu yapsam bunu mu yapsam diye.
Evet.
İşte bizim çalıştığımız alan şu 1, 2 ve 3. 3 kısımdır bunun için çalışılacak nokta.
Anladım.
Diğer kısımlar değildir. Hani seçenekler gibi düşünün bunu. 7 noktadaki.
Anladım. Şimdi şifalandırmak için 7 çakra, yönlendirmek için 2 çakra.
Hı hı. Üst bölge. Şimdi tabii ki de kişinin neye ihtiyacı, kişi neye yönlenmesi gerek? Hani inceliyoruz ya biz, bakıyoruz mesela kişi ne için?
Evet.
İş hayatı, ticari hayatıyla ilgiliyse, kararsızlıklar yaşıyorsa ya da işiyle alakalı korkular yaşıyorsa, işini büyütmekle ilgili biz ona destek sağlıyoruz.
Evet.
Ne yapıyor mesela kişi?
Evet.
Hani dedik bu kısmı diyoruz ya biz, bu bölgemiz.
Evet.
O bölgemiz bizim ifade bölgemizdir. Boğaz çakrası olan kısmı. Kişinin o kısımlarına, hani şu üç bölgeye enerji yüklemesi yaptığımız zaman evet, bu bizim tamamen düşünce, kendimizi ifade etme, işimizi, hayatımızın akışını daha iyi kaliteli kıvama getirme kısmıdır.
Üçüncü göz taç çakra.
Hani kalp kısmı farklıdır.
Anladım.
Bunun gibi düşünün. Bölgeyi